Dünya gündeminden tekrar merhaba. Bugün ekonomi, ekopolitik e, konuşacağız. E, imalat e, sanayini konuşacağız. Nereden çıktı demeyin, e, uluslararası ilişkilerin önemli bir kısmı ekonomidir, ekonomik çıkarlardır. Bugün bizim de bahsetmek istediğimiz Amerika ile Çin arasındaki ekonomik çıkar çatışmasının nasıl geliştiği ve dünyanın imalat sanayine dönük çılgınca bir yarış içerisine girmesi. Şu anda dünyada bir çip üretim savaşı var. Yani e, yarı iletkenler fabrikası kurma üzerinde, imal etme üzerinde müthiş bir savaş var. Biz bu savaşın içinde olmadığımız için belki çok fazla farkında değiliz. Ama Çin, Almanya, İngiltere, Amerika, Kanada, Güney Kore, Japonya, bunların hepsi inanılmaz bir şekilde ulusal kaynaklarını e, yarı iletken üretmek üzere harcıyorlar. Hikayenin başına dönelim. Hikaye bin dokuz yüz seksenlerde e, başlıyor. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Çin e, klasik bir komünist e, devlet, sosyalist bir sistem olmaktan çıkma yönünde bazı kararlar aldı. İsmi sosyalist, komünist ama kendisi bazı kapitalist e, uygulamalarda bulunan bir devlete dönüşmeye başladı. Sovyetler Birliği bunu yapamadı. Katı bir rejim ideoloji olarak kaldı ve sonunda yıkıldı. Ee, eğer Çin yıkılmamış ise bunu esneklik e, gücüne bağlamak lazım. Esnek davrandı. Yani kapitalizm ile komünizm arasında e, kalabilme, yaşayabilme önlemlerini alarak e, Çin dağılmadı, yıkılmadı ve gücünü korudu. Hatta geliştirdi kendisini. Ne yaptı Çin? Hemen e, doğu sınırlı e, kıyılarında bazı şehirlerde, Şangay gibi bazı şehirlerinde e, serbestçe faaliyet gösterilebilen alanlar oluşturdu. Serbest ticaret bölgeleri diyelim oluşturdu ve buralara yurt dışından firmaları davet ettiler. Amerikan firmaları, Avrupa firmaları geldiler. Orada fabrikayı kurdular. Bunlar ihracat yapmak üzere buralara gelmeye başladılar. Ama bir süre sonra Çin'in iç pazarı da gelişti. O günlerde iç pazara bir şeyler satabilmek gerçekten zordu. Çünkü Çin'in ekonomik durumu e, çok kötüydü. Yani e, ne diyelim, aylık yüz dolar, iki yüz dolar gibi geliri olmayan Çinli sayısı pek çoktu. Yani milyonlarca Çinli bu vaziyetteydi. Çin pazarı küçüktü. Ama seksenli yıllarda başlayan bu politikalar doksanlarda hızlandı.
Ve Çin'in şansına diyelim bir küreselleşme, globalleşme süreci doksanlı yıllarda başladı. Bu globalleşme dediğimiz süreç Amerikalıların, Avrupalı firmaların çok hoşuna gitti. Neden çok hoşuna gitti? Şundan dolayı Amerika'daki bir işçinin işte firmaya olan maliyeti, işte maaşı, üzerine vergileri koyduğunuzda, şunu koyduğunuzda, bunu koyduğunuzda on dolara mal oluyorsa bu aynı işi, aynı fabrika üretimini Çin'de yapmak bir dolara bile e, mal olmaz hale geldi. Yani o kadar büyük bir fiyat avantajı oluştu Çin'de üretim açısından. Yani e, Amerika'da üretip on dolar mı verirsiniz, Çin'de üretip bir dolar mı verirsiniz? Tabii ki Amerikalı firmalar tası tarağı toplayıp, tabiri caizse tası tarağı toplayıp fabrikalarını tek tek söküp Çin'e taşımaya başladılar. Çin'e taşımaya başladılar. Avrupalı firmalar da böyle. Yani Alman şirketleri de e, firmaları Çin'e taşıdılar. Bunun birinci sebebi işçi maliyetlerindeki ucuzluktur. Çinli işçinin çok ucuza e, ve çok ağır şartlarda çalışmayı kabul etmesidir. Yani Amerikalı bir işçi işte milli bayramlarda, dini bayramlarda her zaman izin alır. Bir Alman işçi başım ağrıyor dediği zaman doktor ona bilmem kaç gün izin yazar. Hele hele o günler için söylüyorum. doksanlı yıllarda bu böyleydi. Daha da fazla bir haklar, özgürlükler söz konusuydu Alman işçisi açısından. Ama Çin'e gittiğiniz zaman istediğiniz kuralı uyguluyorsunuz. Bir kere Çin devleti buna müsaade ediyor. O kurallar oturmamış, gelişmiş ki komünist devlet olmasına rağmen, yani işçi devleti olmasına rağmen bunlar yeterince gelişmiş değildi. Ama tek sebep e, iş gücü maliyetindeki düşüklük olmadı. Başka bir, başka bir takım sebepler de vardı. Mesela nedir? Amerika'da bir fabrika açmak isterseniz bunun çevre etkisi çok önemlidir. Öyle kolay kolay istediğiniz yere ben şurada iki ağaç keseyim fabrika yapayım. Bunu yapamazsınız. Bu Avrupa örneğinde daha da ileri düzeydedir. Ee, ben şunu biliyorum yani çok büyük otomotiv firmaları, B M W gibi mesela Almanya'da bazı şehirlerde yatırım yapmak istediğinde sırf oradaki çiftçilerin tepkisi nedeniyle o yatırımın yapılamadığı yerler vardır. O yatırım yapıldıktan sonra da orada bir kirlilik, kirliliğe neden oluyorsanız fabrika olarak e, devlet onun maliyetini de sizden talep eder. İşte kuşlara zarar veriyorsan, ağaçlara zarar veriyorsan bir vergisi yüksektir bunun. Ee, Avrupa'da, Amerika'da gerçekten çevre vergileri, topluma etki vergileri oldukça yüksek idi. Bu nedenle de firmalar ne yaptılar?
Bu konuda neredeyse hiçbir talebi olmayan Çin'e gittiler. Dolayısıyla başta da söylediğim gibi bir komünist devlet, bir sosyalist devlet olmasına rağmen Çin e, batılı firmaların e, Çin'e gelip Çinli işçileri sömürmesine bir anlamda müsaade etti. Sadece Çinli işçileri değil, Çin e, tabiatının da sömürülmesine müsaade etti. Bunu sadece onlara müsaade etmedi. Yani kendisi de yaptı bunu. Kendi ulusal firmaları da bunu yaptı. Özel sektörü de, Çin özel sektörü de bunu yaptı. Çünkü Çin başka bir çıkış yolu göremedi. Yani bir yerde bir şeylerden taviz vermesi gerektiğini belki düşündü. Ve sonunda Çin'deki pek çok nehir simsiyah akar hale geldi. Şangay'ın e, gökyüzü yani maskesiz dolaşamayacağınız kadar kirli bir hale geldi. Ama ne oldu? Çin e, kefeni yırttı. Dünyanın en fakir devletleri liginde yer alırken kefeni yırttı. Orta halli bir devlete doğru geldi ve oradan da adeta bir roket, e, rokete bağlanmış gibi ekonomisini büyütmeye başladı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda gerçekten herkes bu işten memnundu. Yani Amerika'nın sembolü olmuş markalar bile, böyle giyim markaları bile, e, efendim Levi's gibi, bunlar fabrikalarını Amerika dışına taşımaktan başka çare bulamadılar. İşçi maliyetleri, e, vergiler, ağır mevzuat, çevre e, endişeleri vesaire derken Amerika'da imalat sanayi neredeyse bitti. Yani bitti derken çok ağır darbe aldı. Bu Avrupa için de geçerli. Almanya pek çok fabrikasını ya Çin'e taşıdı, işte ne bileyim Uzak Asya'ya, Güney Asya'ya taşıdı veyahut da en kötü ihtimalle Polonya gibi, e, Çek Cumhuriyeti gibi yerlere taşıdı ki onlar da Avrupa Birliği'ne girdikten sonra özellikle oralarda da çok fazla barınamayacaklarını görüyorlar. Yani oradan da kaçı, başka yere gitme yollarını arıyor firmalar. bin dokuz yüz doksanlar böyle geçti ama iki binli yıllara gelindiğinde tablo değişmeye başladı. Özellikle iki bin on yılına e, geldiğimizde e, Amerika telaşlanmaya başladı. Çünkü niye telaşlanıyor? Evet, şirketler kar ediyor ama bir yandan da Çin denilen o ejderha, biliyorsunuz Çin'in sembolü ejderhadır. E, ejderha, o yavru ejderha büyümeye başladı. Bütün dünyanın gözleri önünde böyle sürekli büyüyen bir ejderha. Hani vardır ya, eve böyle bir köpek alırsınız, bir evcil hayvan alır, şey alırsınız, böyle yaban hayvan alırsınız. Ya bebekken tamam sevilir falan ama mesela aslanı düşünün. Kısa sürede bir böyle büyümeye başlar. Evin içinde büyük bir tehdit. Hele bir de o gitmeyeceğim falan derse ne yapacaksınız? Yani çok tehlikeli bir hal alır. Çin'in hikayesi biraz buna benziyor.
Çin iki bin yılında gayri safi milli hasılası işte bir kabul edin. iki bin yirmi üç yılında bugün Çin'in gayri safi milli hasılası iki bin yılındakinin on altı misli, on yedi misli. Yani tam bir geometrik büyümeden bahsediyoruz ve böyle bir büyümenin eşi benzeri yok. Hani Türkiye bu hızla büyümüş olsaydı iki binden iki bin yirmi üç yılına herhalde şu anda bizim e, ekonomimiz yani dünyanın ilk on ekonomisi arasında kesin girerdi. Kişi başına düşen gelirimiz de muhtemeldir ki kırk bin, elli bin dolar gibi bir rakama gelirdi. Bu da dünyanın en yüksek kişi başına milli gelirlerinden bir tanesi. Yani Amerika'yı geçerdik. E, açıkçası düşünmek bile insana iyi geliyor. Çin bu kadar hızlı büyüdü ama büyürken de Amerika'yı kızdırdı, Batı'yı korkuttu, herkesi korkuttu ve e, Amerikalılar iki bin on ile iki bin yirmi arasında özellikle bir çöküş edebiyatını e, başlattılar. Çöküş edebiyatı nedir? Biz ölüyoruz, bitiyoruz, mahvolduk, yıkılıyoruz. E, Çin bizim yerimizi alacak. Ne yapalım, ne edelim, nasıl yeniden e, lider olalım? Küresel liderliği yeniden nasıl yakalayabiliriz? Çünkü beş yıl, on yıl sonra, on beş yıl sonra Çin Amerika'yı yakalayacak ve geçecek. İşte o çöküş edebiyatı kitaplarından bir tanesi elimde Time to Start Thinking şeklinde. Görüyorsunuz Amerikan bayrağı var. Ve Amerikan bayrağı ne oluyor? Adeta akıyor. Böyle bir düşüyor. Şelaleden aşağı doğru Amerika düşüyor. Bunu gösteriyor kitap. Edward Lucy'nin kitabı. Bir başka kitap yine böyle çöküş edebiyatını aldın. Every Nation for Itself şeklinde. G sıfır dünyadan bahsediyor bu kitapta. Ian Bremmer'ın kitabı. Böyle sayısız kitap var desem yeri var. Yani ben bunların hepsini size göstermem mümkün değil. Ama çok sayıda kitap var ve bu kitaplarda Amerika'nın çökmekte olduğu, üretim yapamadığı ve, ve sonuçta da Amerika'nın askeri ve siyasi olarak e, zayıfladığı ve yerini birilerinin alacağı en güçlü adayın da Çin olduğu işleniyordu. Bu kitapların hemen hepsi e, bu şekilde kitaplardı. Nitekim e, Donald Trump başkanlığa aday olduğu zaman bu iddiaları dillendirdi. Ve dedi ki Amerika, benim Amerikalı işçim işte işsiz kaldı. Fabrikası kapatıldı. Fabrikaları Çin'e götürdüler. İmalat sanayi öldü. Ee, ve biz de küçük kaldık. Ee, yani o büyük, great, muhteşem Amerika bitti. Artık sıradan bir Amerika başladı dedi ve işçilere şu vaatte bulundu. Ben fabrikaları yeniden açacağım, dumanlar yeniden tütecek, şöyle olacak, böyle olacak diye vaatlerde bulundu. Ve Trump'ın Vaatleri karşılık buldu ve Trump Amerika'nın başkanı oldu. Dört yıllık bir başkanlık süreci yaptı ama söylediklerini yerine getiremedi. Enteresan olan şudur. Biden, Joe Biden demokrat aday Trump'ı yendi, yerine başkan oldu. Trump'ı çok sert eleştirdi ama Trump'ın söylediklerini uyguladı. Yani göçmen politikalarından e, imalat sanayini yeniden Amerika'da canlandırmaya kadar o politikaları yeniden şey o politikaları uyguladı. Ve Biden gelir gelmez hemen e, imalat sanayini nasıl canlandırırız e, peşine düştü. Özellikle de çip üretimi, yarı iletken e, üretimi konusunda Amerika'nın önde gelen bir ülke haline gelmesini hedeflediler. Bunu engelleyen vergi düzenlemelerini, mevzuattaki yükleri biraz hafiflettiler ve bir kampanya başlattılar. Teşvikler ilan edildi ve Amerika'da böyle değeri, her bir fabrikanın değeri yirmi milyar dolar, yirmi beş milyar dolar olan yatırımlar başladı. Yatırımlar başladı. Bundan bir tane Samsung yapıyor, Güney Kore firması, bir tanesi Intel yapıyor. Amerika'nın farklı eyaletlerinde. Yine Kanada-Amerika sınırında hem Kanada'nın hem Amerika'nın katılacağı çip fabrikaları yapımına da başlandı. Bu konuda da çok büyük bir e, proje başlatıldı. Amerika bununla da yetinmiyor. E, Güney Kore'nin, Almanya'nın, İngiltere'nin kendi ülkelerinde bu yatırımları yapması gerektiğini, bu işin e, Çin'e bırakılmaması gerektiğini ve Çin'e de teknoloji aktarımının yasaklanması gerektiğini Amerika savunuyor. Zaten bu projenin iki boyutu var. Bir tanesi çip fabrikalarını, yarı iletken fabrikalarını ve onun dışında yani bilgi işlem alanında, I T dediğimiz alanda şifreleme, navigasyon, işte kuantum bilgisayarı, kuantum teknolojileri gibi alanlardaki bilgilerin Çin'e aktarımını Amerika yasaklayan düzenlemeler getirdi. Getirmeye de devam ediyor. Ve kendi müttefiklerinden de benzeri sınırlamaları getirmesini talep ediyor. Çin'i bir nevi izole etmek için, Çin'i e, contain etmek için, e, ne diyelim kuşatmak, e, bir nevi boğmak için. Çin'e teknoloji gitmeyince yüksek teknoloji ne olacak? E zaten yüksek teknoloji alanında Batı'nın, Amerika'nın oldukça gerisinde olan Çin bu alanda gelişimini tamamlayamayacak ve Batı'yı yakalayamayacak. Çünkü günümüzde büyük bir devlet olmak istiyorsanız, gelişmiş bir devlet olmak istiyorsanız mutlak surette yapay zekaya, yarı iletkenlere, kuantum bilgisayarına, uzay teknolojilerine, füzyon teknolojilerine yatırım yapmanız lazım. Bu alanlarda iyi olmanız lazım. Çünkü çağ teknoloji çağı. Yani siz Ukrayna Savaşı'ndaki işte kurşunların atılmasına, obüslerin kullanılmasına bakmayın. Yani buradan bakıp da hala Birinci Dünya Savaşı'nın şartları var. Evet doğrudur, onlar var. Ama belirleyici olan yüksek teknoloji. İşte bunu bildikleri için de Batı dünyası yüksek teknoloji dünyasına Çin'in, Rusya'nın ve benzeri düşman ülkelerin girmesini istemiyorlar. Çin'e bu teknolojileri satılmasını ve bu bilgilerin, yüksek teknoloji bilgilerinin aktarılmasını engellemeye çalışıyorlar. Çok boyutlu olarak. Bizim burada e, üzerinde durmamız gereken asıl konu ise hani işin başında söylediğimiz e, üzere imalat sanayindeki patlama. Yani Batı dünyası neden fabrikalarını Çin'e taşımıştı? <clears throat> Neden fabrikalarını Vietnam gibi e, Uzak Doğu, Uzak Asya ülkelerine e, taşımıştı? Çünkü verimlilik arayışındaydı. Ekonomik bir saikle bunu yaptılar. Yani fabrikalar daha düşük maliyetle daha verimli bir üretim gerçekleştirebilmek için. E şimdi ne oldu? Niye bu fabrikaları Çin'den Amerika'ya, Avrupa'ya, kısmen de Hindistan'a taşımaya çalışıyorlar? Şu oldu, sosyal bazı olaylar oldu. Covid oldu. Covid döneminde Batı dünyası bu ürünleri Çin'den almanın maliyetini gördü. Çin satmazsa bunlara ulaşamayacağını anladı. Yani toplumsal bir nedeni var. İkincisi de Çin'in aşırı büyümesi, güçlenmesi, askeri alanda da güçlenmesi, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi Batı'yı korkuttu. Demek ki ekonomik sahiplerle fabrikalarını ülke dışına, Asya'ya taşıyan Amerika ve Avrupa bu sefer toplumsal ve siyasal nedenlerle fabrikaları yeniden kendi ülkelerine geri taşıyor. E, imalat e, sanayine kendi ülkesinde yeniden e, destek veriyor. Bunun için ne kadar para harcanıyor? İnanılmaz, muazzam miktarlarda para harcanıyor. Muazzam miktarlarda. Yani dediğim gibi bir e, çip fabrikası e, ortalama yirmi milyar dolar gibi rakamlara çıkıyor. Büyük yatırımlar. E, bunun da tabii ki Batı ekonomilerine yükü var. Şimdiden eleştiriler başladı. En son The Economist'teydi yanılmıyorsam. E, bu yatırımların Batı'ya ekonomik açıdan zarar vereceğini söylüyordu. E, çünkü Batı dünyasında bunları üretmek pahalıya geliyor. Ne kadar teşvik olursa olsun bunu sürdürebilmesi için Batılı hükümetlerin çok fazla taviz vermesi lazım. Çok fazla kardan, verimden vazgeçmesi gerekiyor. Hindistan bu açıdan bir alternatif gibi görünüyor. Hindistan'a da çok büyük bir yatırım. Amerikalı bir firma şu anda bir yarı iletken fabrikası yapıyor. Hindistan'ın kendisi de bu alana yatırım yapmak istiyor. O da çıkışı burada görüyor. Yani fakir ülke statüsünden orta zenginlikli bir ülke statüsüne geçiş için oraya çok büyük yatırım yapıyor. Yani yarı iletken fabrikası yapımına ve bilgisayar I T sektörüne çok ciddi bir yatırım yapıyor. Hatta bu konuda yaptığı yatırım Hindistan'ın eğitim bütçesini bile aşıyormuş. Bu yönde bazı yorumlar, haberler çıkıyor. Bakalım ne olacak? Yani Batı dünyası bu imalat sanayine geri dönerek umduğu yararı mı görecek, umduğu yarardan daha büyük zararları mı görecek? Bu arada Çin telaş içerisinde yüksek teknoloji bilgilerin ve ürünlerin kendisine gelmemesinin ne kadar kendisine zarar verebileceğini bildikleri için bu konuda sürekli bir serzeniş söz konusu. Bazı misilleme hareketlerine de giriyor ama neyi misilleme yapacak? E, açıkçası Çin'in elindeki e, araçlar oldukça e, sınırlı. E, Çin de milli projeler e, yürütüyor. Onlar da yine yarı iletken üretmek istiyorlar. Ayrıca e, kuantum tabanlı radar e, sistemleri, sensör sistemleri, e, kuantum e, mantığı üzerine kurulu bilgisayarlar, bu konularda ulusal bazı projeler e, gerçekleştiriyorlar. Tabii dünyada bu kadar çok değişim yaşanırken e, insan e, ülkesinin de bundan bazı payları almasını ümit ediyor. İşin doğrusu doksanlı yıllarda Türkiye e, ne yazık ki değişimi göremedi. Göremedi. Yani tekstil alanına e, ve otomotiv montajı alanına sıkıştı kaldı. Otomotivde de yerli üretim kısmı yüzde elli, yüzde kırk mertebelerinde kaldı. Ve o yerli üretimde ne yazık ki işte kaporta üretimi, far üretimi, ne bileyim motorun şurasındaki şu parça, burasındaki bu parça üretimi şeklinde cereyan etti ve Türkiye on dokuzuncu yüzyıl teknolojilerini tekrar etmenin ötesinde, e, kopyalamanın ötesinde çok fazla yol alamadı. Çin'in izlediği yolu bile doğrusu izleyemedi. iki binli yıllarda da maalesef e, Uzak Asya'ya giden yatırımlar e, bize dönmedi. E, Almanya'dan çıkan pek çok e, firma var, şirket var Uzak Doğu'ya yatırım yapan, Doğu Avrupa'ya yatırım yapan, Türkiye'ye gelen yatırımlar yok değil, var ama olması gerekenin çok çok azı. Yani Türkiye Avrupa'nın bir nevi Çin'i yatırım alanı olabilecekken bunu sağlayamadı. Bunun da nedenleri arasında siyasi nedenler var, e, vizyon eksikliği var, e, başka nedenler de var. Mesela eğitim sisteminin e, kalitesini arttıramaması var. Ya ben kendim bildim bileli her okuduğum okul e, yöneticileri şunu söylediler. Yani siz son nesilsiniz. Yani ben bunu ortaokulda da duydum, lisede de duydum, üniversitede de duydum. Yani siz artık son nesilsiniz, sizden sonra gelecekler yandı. Çünkü eğitim kalitemiz her geçen gün düşüyor. Bu sözleri duydum ve gerçekten de Türkiye nicelik olarak, sayı olarak eğitim kurumlarını arttırmışsa da bir Çin'le kıyaslandığında, bir Güney Kore ile kıyaslandığında maalesef kalite açısından, nitelik açısından bir yükseliş gerçekleştiremedi. Hatta pek çok alanda bir gerileme söz konusu. Özellikle yüksek teknoloji alanlarında bu gerileme daha belirgin, daha belirgin maalesef. Önümüzdeki günlerde, yani şu günlerde daha doğrusu Batı dünyası Çin'den çıkıyor. Yani rakamlar da bunu gösteriyor. Yatırımlarda ciddi bir azalma var. Bundan sonra eğer bir savaş, çatışma, gerginlik Tayvan nedeniyle veya bambaşka hiç tahmin edemeyeceğimiz mesela Filipinler'deki işte en son gerilim gibi nedenlerle yaşanırsa bu kaçış daha da sürecektir. Ama o kaçan yatırımlar Türkiye'ye gelir mi? Ee, işte bu biraz bize bağlı. Türkiye'ye bağlı. Türkiye'nin e, Avrupa ile ilişkilerini, Amerika ile ilişkilerini düzeltmesi bir tabii boyutu. Ama Türkiye'deki altyapının düzelmesi, Türkiye'deki insan gücünün e, firmalarla e, uyumlu çalışmasının temini, mevzuat değişikliği ve daha bir sürü e, sayabileceğimiz e, şart var. Bunlar da bir başka yayında e, ümit ederim konuşabiliriz. Ama çok büyük bir şansın hemen yanımızdan, yanı başımızdan geçmekte olduğunu söylemekle yetineyim. Evet, bugün imalat sanayini konuştuk. Batı'yı e, kurtarabilir mi? Amerika'yı yeniden dünyanın e, küresel lideri yapar mı? Daha doğrusu Amerikan küresel liderliğinin bundan sonra da devam etmesini garanti altına alır mı? Bunu konuştuk. Bir sonraki yayında buluşmak ümidiyle hepinize teşekkür ediyorum. Esen kalınız efendim.